She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.
Herkese merhaba. Bugün sizler için video çekmeye tekrar geri döndüm. Bu karantina günleri için birazcık pozitif bir giriş yaptığımın farkındayım. Ama ben de büyük ihtimal sizin gibi ne video çekmeye ne uzun bir video izlemeye hiçbir motivasyon ya da şevk bulamıyorum. Ama mutlaka bu dönemde hepimizin yaratıcı kalması lazım. Bir şekilde bu dönemi iyi ve üretken geçirmemiz lazım diye düşünüyorum. O yüzden sizler için bu dönemde kısa kısa, çok uzun olmadan, çok sıkmadan ve mutlaka size bir şey katacak ve yardımcı olacak bu dönemde videolar yapmak istiyorum. Bu ilk videomda da pişmesi gerçekten 1 dakika sürecek ve yapması da 3-4 dakikamızı alacak bir kahve mug'ı keki yapacağız. Yani bu keki büyük bir kahve mug'ına yapacağız. 5 dakikada hazırlayacağız ve sonra Netflix izlerken bir güzel yiyeceğiz. Umarım hoşunuza gider. Ben de bu videoları yapmak için her gün motivasyon bulurum. İnşallah. Hadi o zaman artık tarife geçelim, mutfağa geçelim. Evet, ben bu boyutta bir kahve mug'ı seçtim ancak siz daha küçük de seçebilirsiniz. İlerleyen vakitte bunun sebebini göreceksiniz. Karışımımı yapmak için de böyle bir kap kullanacağım ancak rahat ederseniz kahve mug'ının içinde de karıştırabilirsiniz. Ayrıca böyle bir mikser kaşığı kullanacağım. Yine bunu sahip olmayanlar büyük kaşıkla işlerini görebilirler. Bu da ölçü alacağım kaşık olacak. Bir tarafı çay kaşığı ölçüsündeyken bir tarafı da yemek kaşığı ölçüsünde. Bunların normal halinde tabii ki kullanabilirsiniz. İlk yapacağım şey 2 yemek kaşığı un koymak olacak. Şimdi ise 1 yemek kaşığı şeker ekleyeceğim. Sıra kakaomu koymakta olacak. Kakaoyu da yine 1 yemek kaşığı ölçüsü kadar ekliyorum. Şimdi ise kabartma tozumu ekleyeceğim. Kabartma tozumuzun ölçüsü ise 1/4 çay kaşığı. Ancak ben biraz az koydum aslında. Bence 1/2 bile yapabilirsiniz ki mümkün olduğunca kek şişsin. Evet, sıra yağda. Ben zeytinyağı kullanmayı, pek tercih etmiyorum böyle tariflerde. O yüzden sıvı yağ ya da mısır yağı tercih edebilirsiniz.
Ve az kaldı. Bu sefer de 3 yemek kaşığı süt ekleyeceğim. Ben laktozsuz süt tercih ediyorum. Daha hafif oluyor. Ancak tabii ki istediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Hatta belki bu tercihten yana siz badem sütü bile kullanabilirsiniz. Çok farklı bir lezzet olacaktır eminim ki. Evet, şimdi ise bu yaptığım karışımı karıştıracağım. Güzelce her şeyin karışmasını sağlayacağım. Şimdi ise en önemli parça. Bunu öncelikle kahve magıma döküyorum. Mümkün olduğunca hepsini döktüğümden emin olacağım. Çünkü yazık olmasını istemem. Zaten küçük bir kek olacak. Dediğim gibi eğer hiç bunlarla uğraşmak istemezseniz direkt kahve magının içinde de tüm işlemleri yapabilirsiniz. Şimdi ise en önemli ve çarpıcı noktasına geldik aslında tarifin. Bunun için normalde Nutella tercih edebilirsiniz. Ancak ben evimde şu an Nutella olmadığı için evimdeki herhangi bir sade çikolatayı parçalayıp mikrodalgada yaklaşık 30 saniye ile eriteceğim. Çok da fazla ısıtmak istemem çünkü yandığı zaman çikolatanın çok da bir anlamı kalmıyor. Erimiş halini ben kendim karıştıracağım. Zaten Nutella kıvamına gelmiş olacak. Şimdi ise bu çikolatayı yaptığım karışımın tam ortasına bırakacağım. Bunu karıştırmayın sakın çünkü bütün güzelliği ortada kalması ve ortadan eriyip akması olacak. O yüzden ortaya sadece döküp o şekilde bırakmaya dikkat edin. Şimdi ise yaptığım tüm karışımı magımla beraber mikrodalgaya koydum ve yaklaşık 1 dakika, 1 dakika 15 saniye civarı pişireceğim. Pişmediğini hissederseniz ya da çok pişmiş olsun isterseniz 2 dakikaya kadar pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kekim pişti. Ben biraz magın altında kalacak bir ölçüde yapmışım. Bunu siz istemiyorsanız daha çok yapabilirsiniz. Üstüne pudra şekeri ya da dondurma koymak muhteşem hale getirebilir bu tarifimizi.
Bir şey söyleyeceğim. Ben 2 dakika pişirmekle hata yaptım. Bence 1 dakika 15 saniye falan yeterli. Hiç yani bu kadar pişirmeye gerek yok. Biraz sert oldu. Hani daha az pişirseydim daha akışkan olacaktı. Çok güzel. Kilo almak istemiyorsanız bunu öğrenmeyin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yaparsanız umarım afiyetle yersiniz. Herkesi öpüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bir dakika, çünkü bir şey söylemeyi unuttum. Evden çıkmayın, elinizi yıkayın. Kendinize dikkat edin, yaşlılara çok yanaşmayın. <laughs> Mümkünse yaşlıları görmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir süre böyle çok kısa sürede geçecek. Ben böyle düşünüyorum. Hepiniz böyle düşünün. Bağışıklık sistemimiz için moralimiz de çok önemli. Belki psikolojiyle ilgili videolarda burada yapabiliriz. Konuşabiliriz. Neden olmasın? Artık kapatayım. Bay bay.